Trendler programından merhabalar. Sizler için birbirinden farklı tasarımları, özel koleksiyonları ve trendlerle dopdolu bir program hazırladık. Dekorasyondan ürün tasarımının her alanını incelediğimiz programımızda farklı fikir ve düşüncelere hazır mısınız? Yaz mevsiminin en güzel yanı bahçe keyfi. O keyfin vazgeçilmezi ise bahçe mobilyaları. Normal ev mobilyalarından farklı tasarlanıyor ve daha dayanıklı malzemelerle yapılıyor. Yazı geçirdiğimiz şu son günlerde en son bahçe mobilyaları trendlerini ve tasarımlarını sizler için konuştuk. Güneş ışınlarına, yağmura dayanıklı yapısı ve baharın tüm renklerini taşıyan şık ve birbirinden farklı tasarımlar.
Bahçe mobilyalarında aslında her dönem aynı unsurları ön planda tutuyor hedef kitlesi müşterilerimiz. Her zaman hafif olması, ergonomik olması, ihtiyaçları talebi karşılaması çok önemli. Çünkü dış mekanda daha çok hafif malzemeler tercih ediliyor öncelikle. Yanma geciktirici özelliği olan kumaşlar çok tercih ediliyor. Açık alanlarda özellikle çocuğu ve evcil hayvan besleyen müşterilerimiz, çocuğu olan müşterilerimiz temizliği kolay olması için özel olarak temizlenmesi kolay kumaşları tercih ediyorlar. Bu sene biraz daha renkli bir bahçe koleksiyonu karşımızda olacak.
Genellikle açık renklerde üretilen bu mobilyalarda suya dayanıklı tasarımlar daha fazla tercih ediliyor.
Her sene ihtiyaca göre bir önceki sene insanların, müşterilerimizin talepleri doğrultusunda yeniliklere gidiyorlar. Her zaman dediğim gibi daha insanların hayatını kolaylaştıran, bahçede kullanımı kolay, hafif olan malzemeler ve bir de iç dünyalarını yansıtan malzemeleri daha çok tercih ediyorlar tabii. Herkesin tabii farklı bir zevki var, herkesin farklı bir kültürü var. Bazıları daha klasik mobilya tercih ederken daha genç kesim, 30-40 yaş arası olan bir kesim daha modern mobilyaları ve daha fonksiyonel mobilyaları tercih ediyorlar.
Kuadrat sehpamızı gösterme şansımız olursa ondaki gibi. Hem insanlar çünkü aynı anda hem yemek yiyebilecekleri, hem bilgisayarda çalışabilecekleri, daha sonrası için çay kahve köşesi de, yani aynı ürünle birden fazla işlevi gerçekleştirmek istiyorlar. Bu yaz biraz daha çiçekli, canlı renkler çok modaydı. 2015 senesini biz bahçe sezonunu çok daha renkli bekliyoruz. Bunun dışında modüler mobilyalar çok kullanışlı olacak. Çünkü gelecek olan misafirler o anki ruh halimiz, atmosfere göre şekillendirebileceğimiz, karşı karşıya kullanabileceğimiz, L formu verebileceğimiz ve istediğimiz her köşede sıcak bir atmosfer sağlayacak olan mobilyalar çok ön planda olacak. Renk olarak bu sene evlerimizde çok moda olan pudra renkleri, toprak renkleri dışarıya da taşıyacak. 2015 koleksiyonunda hem bizim mevcut markalarımız hem de diğer markalarımızda hep daha sıcak renkler kullanıldığını gözlemliyoruz.
Günümüzde en çok tercih edilen bahçe mobilyaları arasında hasır ve salıncaklar yer alıyor.
Birincisi biz Fransızların bahçe kültürüne çok fazla inanıyoruz. Yani çünkü Fransızlar gerçekten bahçelerine çok önem veren, bahçeyi gerçek yaşam alanları, evlerinden hiçbir şekilde ayırmayan bir toplum. Dolayısıyla bahçelerindeki konforu onlar öyle güzel yakalamışlar ki kullandığımız her iki markada da insanlar bunları bahçelerini keyifle kullanıyorlar ama en olmazsa olmazı kesinlikle istiflenebilen ürünler olması ve Türkiye'de ne yazık ki çok alışılagelmiş bir şey değil ama garanti kapsamlarının çok uzun olması.
Yaşam alanları bizim için çok önemli. Çoğu vaktimizi çalışarak yoğun bir tempoda geçiriyoruz. Ancak evimize geldiğimizde şıklığı ve konforu içinde barındıran huzurlu bir ortam arıyoruz. Sizin için yaşam alanlarını dekore eden ve klasik tarzıyla dikkat çeken iç mimar Hakan Helvacıoğlu'yla modern tasarımı, mekan tasarımı ve tasarım sürecini konuştuk.
Klasik çizgisiyle dikkat çeken iç mimar Hakan Helvacıoğlu genellikle yaşam alanlarını dekore ediyor. Evlere kendi tarzıyla yaptığı ufak dokunuşlarla anlam kazandırıyor.
Hakan Helvacıoğlu'nun ofisindeyiz ve çalışmalarına dair kısa bir sohbet gerçekleştireceğiz. Evet Hakan Bey, ilk başta tasarımlarınızdan başlamak istiyorum. Hikaye var mıdır yoksa kişilerle daha önceden görüşüyor musunuz? Tasarım serüveninizden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki.
Yaklaşık 25 yıldır uzmanlık alanımız bizim büyük evler. Büyük ev derken mimari projesi, iç mimari projesini birlikte tasarladığımız büyük ölçekli aile evi, yuva tasarlıyoruz. Dolayısıyla ev anahtar teslim bir proje olmadığı için, bir konfor sağlamamız gerektiği için ev sahipleriyle belli bir zaman geçiyoruz, belli bir zaman yaşıyoruz. Çünkü hem fonksiyondan ödün vermemek gerekiyor, hem estetikten ödün vermemek gerekiyor. Hem bunun teknik ögeleri var. Bütün bu altyapıyı tamamladıktan sonra iş estetik bölüme geliyor. Fakat projeyi tasarlarken tamamen tersinden başlıyoruz. Son halini fotoğraf olarak canlandırıp bütün bitmiş halini yaratıp sonra da teknik uygulamalarını gerçekleştiriyoruz. Çünkü estetik ile fonksiyon paralel yürümediği zaman zaman içerisinde aksaklıklar oluyor. En iyi tasarlanmış ev uzun süredir yaşanabilen, bir parça eksildiğinde dengesi bozulmayan, rahat hareket edebildikleri, rahat zaman içerisinde rahat yaşayabildikleri alanlar.
Birbirinden güzel birçok farklı çalışması olan Hakan Helvacıoğlu zengin detaylı evleri tercih ediyor ve her bir mekandan farklı bir dünya oluşturuyor.
Evlerde kullandığınız aksesuarlara veya işte malzemelere gelecek olursak neler en trend? Yani 2015'in veya 2014'ün trendi neydi? 2015'in nasıl olacak? Neler ön plana çıkıyor? Veya sizin tasarımlarınızda hangilerini kullanıyorsunuz?
Şöyle ki çok trendlere bağlı değilim açıkçası. Dediğim gibi doğru mekan yapmak, doğru mimari, doğru iç mimari yapmak adına her farklı konudaki evleri farklı şekilde tasarlıyorum. Biraz da evde yaşayanlarla bağlantılı bir şey. Dolayısıyla hani mobilya mağazası gibi mekanlar dekore etmediğim için bu senin modası budur, bu eşyaları kullanın diye bir şey yok özellikle. Fakat bilinçler değişebiliyor. Yani bundan 25 sene önce antika ağırlıklı evler yapardık. Daha klasik altyapılı evler yapardık. Çünkü antika çok modaydı. Zaman içerisinde insanların bilinçleri değiştikçe, dünya değiştikçe daha yalınlaşmaya doğru gidildi. Bir ara her şey bir kaos vardı. Maksimizm denilen bir bölüm vardı antikadan sonrasında. İşte antika değil, abartılan her şeyi karıştırarak ev kurgulandı. Ben hiçbir zaman bunu yapmadım. Ama öyle bir trend dayatması vardı açıkçası. Yani dergilere baktığınızda, fuarlara gittiğinizde, mobilya mağazalarını gezdiğinizde, vitrinlere baktığınızda bir kaos vardı. Altın ağırlıklı her şeyin karıştırabildiği bir dönem vardı. Sonra bir anda minimal bir döneme geldi. O zaman da gayet donuk, proporsiyonsuz, Sakin, hiçbir estetiği olmayan mekanlar ve trendler, trend adı altında dayatıldı. Onlardan da kurgulanmadım. Çünkü modaya bağlı ve trende bağlı evler hakikaten ruhsuz oluyor. Ama o dönemler içerisinde de işte oradaki parçalardan biraz karıştırarak, biraz gündelik veya işte o sezonluk nabzı tutarak mekanlarda küçük küçük dokunuşlar hepimiz yaptık. En azından hani ev sahiplerinin modadan, trendlerden uzaklaşmaması adına. Yani doğru olan şey her zaman bir karışım yapmaktır. Motamot bağlı kalmak değildir. Ama son birkaç senedir işte dikkat siz de farkındasınızdır. İşte ya endüstriyel tasarımlar çok ön planda, demirler, işte bronzlar, gayet düz yalın şeyler. Tabii ki her mekana bu uymuyor. Özellikle aile evlerine, hani genç evlere tamam. Ama bunları da belli bir dozda karıştırdığınız zaman hoş mekanlar çıkabiliyor. Özellikle ofislerde, kafelerde, public alanlarda. Ama ev çok tehlikeli bir nokta. Yani evdeki birinci şart konfor. Sonra estetik. Bunu sağlayabileceğiniz her beklenti her stilde olamıyor. Başta rahatlık gerekiyor. Dolayısıyla geçen yıl renkler ön plandaydı, konfor ön plandaydı, tasarım ön plandaydı. Yani bronzlar, demir ögeler, pirinçler, siyah beyaz vurguları, griler, flaneller. Bu sene baktığınız zaman bir bakır ağırlığı görüyorsunuz. Her yerde bakır aksesuarlar, bakır aydınlatmalar, bakır mobilyalar görüyorsunuz. Tasarımcıların vurguladıkları ve onlardan feyz alanların ürettikleri ufak tefek objelerin karışımıyla mekanlar kurgulanabiliyor ama kökene baktığınız zaman, gözünüz kısıp baktığınız zaman aslında hepsinde bir yalınlık, bir düzlük görüyorsunuz. Bütün o vurgunun tamamlayıcı parçalarla, minik sehpalarla, yan parçalarla, aksesuarlarla, aydınlatmalarla vurgulandığını, zaman içerisinde bunları değiştirip yerine bir başka bir şey koyduğunuz zaman da evlerin devam edebileceğini görüyorsunuz.
Ünlü iç mimar Hakan Helvacıoğlu'nun en zevk aldığı çalışmalarsa klasik ama yalın, altyapısı çözülmüş ve modern sanat eserlerinin kullanıldığı projeler.
Dekorasyon veya dizayn yaparken hangi bölgeden daha çok zevk alarak yapıyorsunuz? Mesela oturma odası veya banyodur veya farklı bir şey. Yani hangisi size daha çok zevk veriyor tasarlarken?
Hı hı. Salon. <laughs> Çünkü özel, yani evde salon haricinde bütün mekanlar özel mekanlar. Ama salon hem aile fertlerinin ortak beğenisini taşımalı, hem konuklarını taşımalı, hem de Uzun vadeli olabilmeli. Yani evin yatak odasını dönem dönem değiştirebilirsiniz biliyorsunuz. Yani 5 tane bir yatağımızı değiştiriyoruz. Banyolar değişiyor, mutfak değişebiliyor, ilave olabiliyor, çocuk olabiliyor, her dakika değişebiliyor. Ama salon bir birikim. Yani hiçbir zaman sıfırdan salon yapmıyorsunuz. Muhakkak bir evden, bir önceki hayatınızdan, bir önceki evinizden birikimleriniz oluyor. Onları da kullanıyorsunuz. Evlendiğiniz zaman eşinizinkiler de devam ediyor, oraya birleşebiliyor. Çocuklarınızınki devam edebiliyor. Dışarıdan gelen anılarınız oluyor. Seyahatlerde aldığınız hediyeler geliyor. Ve hobileriniz oluşuyor. Sanat eserleriniz oluşuyor. Bunların çok uygun düzende bir araya gelmesi, birbirleriyle olan diyalogları, yani inşalar da birbiriyle konuşuyor. Yani hepsinin bir dili var sonuçta. Yani yer kalmadığı zaman üst üste koyduğunuz istifleme dediğimiz bir tabir vardır bizim. Onun bile bir dengesi olmalı. Yani üç parça yani koyduğunuz zaman bile onun bir kendi içerisinde bir dili oluyor, bir görüntüsü olabiliyor. O yüzden salonda yaşam kurgulamak hem çok zor, hem çok keyifli, hem çok uzun soluklu. Dolayısıyla salonlar özellikle benim için çok önemli. Hı hı.
İç Mimar Hakan Helvacıoğlu'nun ofisindeydik. Kısa bir sohbet gerçekleştirdik. Dolaplarımızın vazgeçilmezi giysilerin hem şık hem de rahat olması biz bayanlar için çok önemli. Türbanlı giyimde ise farklı tasarımlar artık her zevke hitap etmekte. Biz de bu farklı tasarım ve modeller üzerine sizler için konuştuk.
Önceden sadece uzun giysilerden oluşan tesettür giyimde artık çeşit oldukça fazla. Uzun elbiseler yerini farklı renk ve modellerde üretilen tuniklere bıraktı.
Bir kumaşa dokunduğunuzda gözünüzün önünde bir model canlanmaya başlıyor. Bu kumaştan şu şekilde bir elbise, etek, gömlek çok güzel durur diyorsunuz. Ya kumaşa göre bir model tasarlanıyor ya da sizin aklınızda bir model oluyor. Ona uygun kumaşı bulduğunuzda ruh geliyor diye düşünüyorum ben. Ana tema şu ama kadının kadın gibi hissettiği kıyafetler. Yani çok maskülen olan kıyafetlerden ziyade ki butiğimizde de en temel esaslarımızdan bir tanesi bu.
Biz müşterilerimize dostlarımız diyoruz. Onlar buraya geldiklerinde herhangi bir ürünü giydiklerinde kendilerini kadın gibi hissetsinler istiyoruz. Ve buradan çok mutlu bir şekilde gitsinler. Bir dosttan aldığı hediyeyi, hediyenin vermiş olduğu mutluluğu hissetsinler istiyoruz. Modellerin alt temasında tamamen bu var. Şık ve zarif kadını temsil eden bütün modelleri hem ruhen açığız hem sunmak anlamında açığız. Bir kere çok ciddi bir yarasa kol trendi var. Ben 2015'te bunun biraz daha kırılacağını düşünüyorum. Çok uzun soluklu bir trend olduğunu düşünmüyorum. Biraz daha dar kalıplara dönülecektir. Bizim gibi butik anlayışında olan mağaza demiyoruz biz zaten, hani hiçbir şekilde değiliz de butiklerde hani bu trendin dışında dediğim gibi yani sizin dostlarınızın sesini dinlemeniz gerekiyor ve bizim trendimizi bir noktada onlar oluşturuyor. Yarasa kolların kalkacağını düşünüyorum. Çünkü belli bir bedenin üzerindeki dostlarımız bundan hiçbir şekilde haz etmiyorlar. Ve bu kırılacak muhtemelen. Ve şunu bekliyorum, hani 1800'lerin, 1900'lerin işte Amerikan Cowboy tarzındaki işte daha hakim dantelli yakaların hala devam edeceğini düşünüyorum. Onun dışında da tamamen özgün tasarımlar yapılacaktır. Çünkü birkaç ürün çok fix bir şekilde devam ediyor. Onun dışındakiler tamamen bağımsız bir şekilde hareket ediyor. Birbirini çok tekrarlayan trendler olacaktır diye düşünmüyorum açıkçası.
I wish you would come see me, baby. I wish you would come see me, baby. I wish you would come see me, baby. You know I get so lonely for you. I wish you would come see me, baby.
Bu senenin en bariz rengi sarıydı sanıyorum. Hani biraz daha koyu hardala yakın. 2015'te bunun yerini sanıyorum fuşya çok net bir şekilde alacak. Tok ama cart olmayan net renkler. Hani bunun adını şu an ben sadece kendi açımdan baktığımda fuşya olarak görüyorum ama siyah beyazın hakimiyeti daimi zaten. Canlı renklere bir ilgi var ama bunlar dediğim gibi tok noktasında olabilecek renkler. Şallara göre de çünkü biliyorsunuz hani kıyafetlerin renklilikleri daha da fazla artıyor. Şal camiasında çok çok güzel üretimler var. Hani 3-5 ana rengin dışında tek bir rengin sayısız tonunu bulabiliyorsunuz. Çok rahat kombine yapmanızı sağlıyor. Her renk kıyafete dönebilmeniz anlamına geliyor.
Me, baby. I wish you would come see me, baby.
You know I get so lonely for you.
Tesettür kıyafet kombinleri artık tek parçadan çıktı. Uzun etek, gömlek ve yelek modelleri artık en trend giysilerden.
Bu sene en çok talep gören yeleklerdi ve kaplardı. Çünkü şu tercih ediliyor. Şimdi bir gömlek giyiyorsunuz, ona uygun bir etek ayarlıyorsunuz, ona uygun bir eşarp ayarlıyorsunuz, ona uygun bir ayakkabı, ona uygun bir çanta. Giyinmek yorucu olmaya başlıyor eğer özel bir gününüz değilse. Ama onun yerine çok şık bir kap giydiğinizde, bir ferace giydiğinizde üzerine alabileceğiniz bir şalla ve belki tek bir portföy çantayla çok şık hale gelebiliyorsunuz. Dolayısıyla talep bu anlamda çok daha yoğun. Hani içinde ne giyerseniz giyin, dışarı çıktığınızda tek bir kıyafetle onu ona, onu ona uydurmadan hareket edebildiğiniz ama şık da görünebildiğiniz kıyafetler çok tercihti ve bu bundan sonra da böyle gidecektir diye düşünüyorum. Yazın bunun yerini tunikler alıyor. Rengarenk ama iç göstermeyen. Çünkü bir şey giydiğinizde tekrar üzerine, tekrar üzerine bir şey giymek istemiyor dostlarımız. Bizim de sunumlarımız bu noktada çok çok gelişiyor.
İki yetenekli arkadaş üniversiteden bu yana tabiri caizse aynı yola baş koymuşlar. Takı tasarlıyorlar. Yaratıcı tasarımlarını aynı fikirde buluşturuyorlar. Yelpazeleri ise çok geniş. Kolyeden kol düğmelerine, bilezikten küpeye kadar birçok tasarımları bulunmakta. Şimdi sizi Ela Cindoruk Nazan Pak'ın atölyesi ve mağazasına götüreceğiz.
Çağdaş mücevherin Türkiye'deki öncü isimlerinden Ela Cindoruk ve Nazan Pak'ı tek bir markada iki farklı tarz olarak tanımlayabiliriz. Üniversiteden arkadaş olan iki tasarımcı marka oluşturmak için başlamamış bu yola.
Biz 1990 hatta 89 yılında ikimiz de okullardan mezun olup da mücevher yapmaya karar verdiğimizde beraber bir atölye kurduk. O atölyede çalışmaya başladık. Sonra sergiler açıyorduk yaptığımız işlerle. İkimizin de ayrı ayrı yaptığı işler var. O zaman da öyleydi, bugün de öyle. Ama aynı çatı altında her zaman var oluyoruz. 93 yılında sanıyorum karar verdik ki biz bu işi ciddi olarak yapıyoruz artık ve bir küçük bir yer açalım, bir showroom ya da galeri neyse. Arkasında üretim yapıp önünde de işlerimizi sergilediğimiz ilk mağazamızı açtık. Reasürans Çarşısı'nda. Sonra 96 yılında Atiye Sokağa geçtik.
Şimdi de buradayız. 21 yıl falan olmak üzere. <laughs> İkimizin de çıkış noktası farklı. Ama bir kere sadece kendi hayal gücümüzden faydalanıyoruz diyeyim ikimiz de başlarken. Metalle çalışmak çok güzel bir şey. Yani emek isteyen ama çok sonuçta da elinizde tutabileceğiniz bir iş çıkıyor ortaya. Onu en iyi şekilde yapıp bitirmek, yani finisyonunun çok düzgün olması bizim için çok önemli.
Yelpazeleri çok geniş olan tasarımcılar küpeden kolyeye, yüzükten bileziğe mücevherler ortaya çıkarıyor. Ama broş onlar için ayrı bir öneme sahip.
Yani benim için broş bir numaralı trend olsa çok iyi olur <laughs> diye düşünüyorum. Çünkü broş öyle bir şey ki herhangi bir şeyin üstüne bir tane broş taktığınızda bütün şeyi değiştirebilir. Vücudunuzu bir çeşit duvar gibi kullanarak onu taşıyabilirsiniz her yere. Mücevherin güzelliği orada zaten, sizinle dolaşıyor her tarafa.
Tasarımlarını da üretimlerini de kendileri yapan iki tasarımcı aşamalarda birbirlerinin deneyim ve fikirlerine önem veriyorlar.
Aslında hangi tasarım değil de tasarım süreci çok zevkli. Yani ne yaparsam yapayım benim için o ilk fikrin oluşması, onu bir çeşit bulmaca gibi çünkü yani aklınızda bir küçük fikir oluyor. Ne bileyim, bir dantel kağıdı bulmuştum mesela. O kağıtla ne yapacağımı bulmak, ondan sonra onu bir ürüne dönüştürmek, o süreç çok önemli ve de cazip benim için. Yoksa herhangi bir, yani ondan sonraki üretim kısmı, tabii üretimin de içinde bazı heyecanlı zamanlar oluyor ama üretim kısmı dan sonrası o kadar şey değil. <laughs> Ayrı ayrı düşünüp ondan sonra bazen çoğu zaman <laughs> yaptığımız iş üstünde onu nasıl çözeriz gibi yardımlaşmalarımız oluyor. Bazı bir iki işte ne bileyim, ben bir kolye yapmıştım, Nazan onun üstüne mine yapalım dedi falan, böyle ortak işler de çıkıyor bazen.
We try to play and press rewind so we can make it through the night.
Ela Cindoruk Nazan Pak bir marka oluşturmuşsunuz ve mücevher tasarımı ayrı bir keyif olsa gerek sizin için. İki arkadaş bu yola çıkmışsınız. Bu süreç nasıl oluyor sizin için, tasarım süreci ve yeni şeyler ortaya koymak?
Şimdi öncelikle tabii elde metalle çalışmayı seviyorum. Metalle çalışmak çok keyifli.
Hı hı.
Tasarım sürecine gelince de aslında bu işe başladığınız zaman belli bir noktadan başlıyorsunuz.
Hı hı.
Ben geometrik formlarla oynamaya çalışmayı seviyorum. Onları bir araya getiriyorum. Kompozisyonlar yaratıyorum. Başka metaller, malzemeler giriyor. İlave oluyor, bazen çıkıyor.
Hı hı.
Ve bir iş bitirdiğiniz zaman, bir tasarım yaptığınız zaman mutlaka aklınıza yeni bir tanesi geliyor. Çoğunlukla tabii, her zaman olmuyor ama bunu yaptım, şimdi bundan bir şey daha yapayım.
Ondan bir izler taşıyor gibi.
Ha, evet, şunu şöyle de yapabilirim. Kompozisyon güzel, tam bir başka kompozisyona ilham veriyor.
Hı hı. Peki yaptığınız tasarımlarda size en zevk veren tasarımınızı sorsam?
3-4 sene öncesine kadar epoksi ve polyesterle çalışıyordum. Yani renkli döküm, onları döküyordum.
Hı hı.
Bayağı metal döküm gibi, mum döküm gibi onlarla çalışıyordum. Kalıplara döküyordum.
Hı hı.
Polyesteri renklendirip ve epoksiyi. O işten de çok keyif alıyordum. Çünkü renkli oynaması çok keyifli. Hem malzeme de öyle.
Hı hı.
Sonra bıraktım çünkü kanserojen olduğunu da biliyordum. Çok da iyi bir havalandırmalı ortam yaratamadığım için yani o işi bıraktım.
Hı hı.
Ama o süre o epoksi ve polyesterle çalışırken çok keyif aldım.
Sizin tasarımınızda trendleriniz neler size göre?
Broş. En sevdiğim mücevher broş.
Broşun farkı.
Broş yapmayı seviyorum çünkü daha özgürsünüz.
Daha.
Küpede ve ya yüzük tasarlarken küpe, yüzük veya kolye yine biraz daha broş gibi bir sürü şeye bağlı kalıyorsunuz. Hafif olacak, rahat olacak. İşte elini kullanırken bir yerlere takılmayacak. Küpe de öyle hafif olacak. İşte saça dolanmayacak. Halbuki broşta çok özgürsünüz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Çünkü işte taşındığı için işte duvara asılan resim gibi.
Hı hı. Daha.
Daha özgürsünüz broşta.
Bu haftada ev dekorasyonundan bahçe mobilyalarına, takıdan tesettürlü giyime kadar birçok tasarımlara ve özel koleksiyonlara, trendlerde yer verdik efendim. Bir sonraki hafta yine aynı saatte karşınızda olacağız. Hoşçakalın.